Evet, öğrencimiz L parkta durdu. Bu L park dubalarımız bu iki sarı çizginin arasına geri geri aracı girdirecek. Evet, şimdi ilerliyor. İlerliyor, ilerliyor. Yavaşça. Evet, bu dubayı az bir şey daha geçeceksin. Dubayı az bir şey daha geçmesi lazım. Dubai'ye bakarak git. Dubai'ye bakarak gidin. Evet. Bu sefer de çok geçti. Biraz geri gelin. Dubai'yi görmeyecek kadar gideceksiniz. Tamam. Dubai bu şekilde olacak. Dubai'yi görmeyecek kadar ileri gitti. Formülümüz tam sağ yaptı. Dörtleri yaktı geriyi taktığı için. Evet. Tam sağıyla geri geliyor. Aynadan bakıyor. Evet, bu sağ ve sol dubaya çarpmaması lazım. Evet, çizgi paralel olduğu zaman bu aynadan bakıyor. Evet, çizgiden paralel, dur, dur, dur. Çok geldi. Çok geldin Zehra. Neyse, çapraz bir şekilde geldiğimiz zaman yeterli. Hop hop. Eğer bu şeye girersek çarpmış oluruz. Çok geldik, tamam mı?